Kurulmuş saatlerin yanılgısındayım tüm vakitler çocukluğumu gösterirken. Özleminle nakış nakış işlediğim mısralardan birisidir bu. İçimde göveren çocuk sevdasıdır. Bana çocukluğumu verin beyefendi, ben çocuk olmak istiyorum. Ah çocukluk, bilmezsin neler çektiğimi. Sevgisiz bir dünyada sensiz geçiyor ömrüm. Ben ne dini ne milleti ne de teni için yargılanmak istemiyorum. Bana çocukluğumu verin beyefendi, ben çocuk olmak istiyorum. Bana çocukluğumu verin beyefendi, ben çocuk olmak istiyorum. İnsan susarsa sesinin aktığı bir kap vardır ve özlerse çocukluğunu akar mürekkep misali doldurur o kabı. İşte o zaman özlemin işlenir mısralarıma harf harf. Bana çocukluğumu verin beyefendi, ben çocuk olmak istiyorum. Yüreğime bir kor misali sardığındın ey çocukluk. Sinemde özleminle tutuştun ve yaktın beni. Yaşlandıkça gözlerim seni arar oldu. Özlüyorum seni, masumluğunu kucaklayıp susturulan nice çocuk sesleriyle sana geliyorum. Özleminin nefesime ekliyorum derinden derince. Bana çocukluğumu verin beyefendi, ben çocuk olmak istiyorum.